Kur korumalı mevduat düzenlemeleri, Merkez Bankası'nın eksi rezervleri ve seçim sonrası beklentilerle dolar altın bir kez daha rekor kırdı. T L tam gaz erimeye devam ediyor. Dolar her gün yeni bir rekor kırıyor. Ekonomi yönetiminin dolar kurundaki yükselişi durdurmak adına aldığı önlemler artık fayda etmiyor. Seçime yakın yükselişi hızlandıran döviz kurları her gün yeni bir rekor kırıyor. Doların ateşini söndürmek için açıklanan kur korumalı mevduat için getirilen bazı düzenlemeler de dolara olan talebi artırıyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası dün bankalara yolladığı talimat ile K K M hesaplarına önden prim ödemesi yapılmamasını istedi. bir Haziran'dan itibaren açılacak veya yenilenecek K K M hesaplarında prim ödemesi vade sonunda yapılacak. Yurt içinde yeni kabinede hangi isimlerin yer alacağı ve en önemlisi de Mehmet Şimşek'in aktif olup olmayacağı merak ediliyor. Dün C N N Türk'te Ahmet Hakan'ın sunduğu tarafsız bölge programında Abdülkadir Selvi önemli detaylara değindi. Hükümete yakınlığıyla bilinen Abdülkadir Selvi yeni kabine hakkında merak edilenleri paylaştı.
Şimdi o zaman şöyle baktığımızda Mehmet Şimşek'in Cumhurbaşkanı yardımcısı olması yüzde kaç ihtimal?
Bence yüzde yetmiş seksen ihtimal.
Yani bayağı artmış durumda.
Arttı evet.
Allah Allah.
Kabine ile ilgili yayınlanan listelere itibar edilmemesi gerektiğini aktaran Selvi, bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan başka kimsenin bilmediğini söyledi. Döviz kurları ve altın dün gece saatlerinde yeni zirveler kaydetti. yirmi sekiz Mayıs seçiminin ardından gaza basan dolar ilk etapta yirmi bir liranın üzerine çıktı. Gün içinde daha da sakin performans gösteren kur gece saatlerinde global piyasalarda atağa geçti. Perşembe günü yirmi lira seksen kuruştan kapandıktan sonra gece yirmi dört itibariyle yirmi bir lira on altı kuruş ile tüm zamanların zirvesini gördü. Bugün yirmi lira doksan kuruş yakınlarına işlem görüyor. Dolar Türk lirası karşısında bir haftada yüzde beşe yakın yükseldi. Lira şu dakikalarda dolar karşısında en fazla değer kaybeden, gelişen ülke para birimi konumunda. Orka Makro Finansal Danışmanlık Kurucusu Evren Kırıkoğlu, dolarda adil seviyenin yirmi altı yirmi yedi lira olduğunu belirtiyor. Ekonomist Lynn Peach ise yıl sonu beklentisinin yirmi altı lira olarak açıkladı. Doların rekor kırdığı dakikalarda Euro yirmi iki lira seksen iki kuruş ile sterlin yirmi altı lira elli kuruş ve gram altın ise bin üç yüz kırk beş lira ile rekor tazeledi. Merkez Bankası'nın rezervleri doları durdurmaya yetmiyor. Merkez Bankası bugüne kadar rezervlerini kullanarak doların hızlı bir yükseliş yaşamamasını engellemeyi başardı. Fakat artık kaynaklar tükeniyor. Dün açıklanan resmi rakamlara göre net uluslararası rezerv eksi dört nokta dört milyar dolara kadar indi. Bu durum yirmi bir yıldır ilk kez yaşanırken kur tarafında da tehlikeli çanlar çalmaya başladı bile. Merkez Bankası'nın elindeki kaynakları tüketmesinin ardından şimdi de bankaların kendisinde tuttuğu rezervleri ve borç aldığı parayı satarak doları dizginlemeye çalıştığı iddia ediliyor. Abdülkadir Selvi'nin ekonominin başına Mehmet Şimşek'in getirileceğini iddia etmesi borsanın güne yükselişle başlamasında etkili oldu.
bist yüz endeksi güne yüzde üçün üzerinde yükselişte başladı ve beş bin puanı geçti. Endeks an itibariyle beş bin yüz yirmi beş puan seviyelerinde işlem görüyor. Sektörel bazdaki endekslerin hepsi güne pozitif başladı. Bu arada tüm umutlar Mehmet Şimşek'e bağlanmış durumda. Kulis bilgileri Şimşek'in ekonomi yönetiminde yer almayı kabul ettiğini, ancak kendisine atama ve ortodoks politikalara geçiş için tam yetki verilmesi istendiğini belirtiyor. Ancak Şimşek'in göreve gelmesi tek başına ne kadar yeterli olacak merak ediliyor. Özellikle borsa yatırımcıları uluslararası ortamda güven veren bir isim olan Şimşek'in ülkeye sıcak para girişi sağlayabilme ihtimalini değerlendiriyor. Peki siz dizginlenemeyen dolar ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.